Merhabalar. Bugün badem hasadına başladık. Badem çırpıyoruz çocuklarımla birlikte. Şimdi altına çırpı seriyoruz. Tamam, ben de buraya koyayım. Kolay toplamak için altından. Altına bademler dökülmesin diye seriyoruz. Evet. Oo. Veli Hanımız geldi, Tuğba'mız geldi, bize yardım geldi, yardım. Hoş geldiniz. Buyurun. Veli Hancığım hoş geldin. Yapmaya başlıyoruz. Kavak ağacından, badem ağacından. Onlardan sırık yaptık. Bademleri çırpıyoruz.
Hadi bakalım dört koldan.
Hadi dört koldan.
Dört koldan gidiyor.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bademler eğer açıldıysa düşüyor. Açılmadıysa düşmüyorlar. Bakın bu açılmış ne kadar kolay dökülüyor.
Hadi nasıl düşüyorlar maşallah maşallah.
Şuradakiler çok güzel gözüküyor.
Anneanne. Bu ağaç bitince bir daha yapacak mısınız?
Yapacağız. Akşama kadar bugün çalışacağız.
Annem, babam, ablam, Talha, ben.
Nereden bileyim bu ağaç bitmez baba. Dede bu
Hepimiz
Hepimiz
ağaç
ailecek
birlikte
bitmez ki.
çalışıyoruz.
çalışıyoruz.
Bu ağaç bitmez.
Ya bitmez mi? Bak çırpacak bitireceğiz.
Hep oralara.
Hadi bakalım.
Dede şurayı alırsan al, ben çekildim.
Vallahi dışarıya da şöyle dışarıya çıkar alırız.
En büyük sırık Velihan'ın elinde.
Anne.
Wow.
Aa, bunu sen versen de ben şurayı çırpsam.
Zaten sana verecektim ki. Al onlar ne? Oo devriliyor evet.
Aa, dur.
Çık bakalım ne gördün ben? Ay, ne gördün bak Esra.
Ne gördün? Evet, çok güzel erikler var orada.
Şuranın güzelliğine bak. Al, al bir tane ye.
Yedim onu şimdi.
Aa, ben veriyorum sen almıyorsun Vela.
Karnım tok.
Anneanne kahvaltı yaptı.
Harika erikler.
Ah, çok güzel.
Evet, şöyle bir tanesini koparalım.
Ne? Kırıldı mı? E başına yapıştıralım talhacığım.
Dayı şunu.
Çekil. Belan kalk da vurayım anne.
Bir an için kafamıza gözümüze badem düşebilir.
En büyük çubuk anneannemden.
Yalnız düştüğünde çok kötü canımızı yakıyor. Çok sert geliyor yukarıdan geldiği için. Onun için çok düzgün vurmak gerekiyor. Hızlı değil, yavaş ama çok böyle usturuplu bir şekilde vurmamız gerekiyor.
Bu tarafa gel.
Ağaç devasa.
Gel ya sen ne çıkacaksın gel. O başım acı gitmeyeceğim.
Mecbur ağaca da çıkıyoruz. Yoksa üst dallarını çırpamıyoruz.
Gel sağlar durun.
Önce aşağılarını sonra yukarıları çırpıyoruz. Aşağıdan elimizden geldiğince çırpabildiğimiz kadar her yerleri çırpıyoruz.
Maşallah pek güzel. Benim olmuş.
Talha kafasına bir tane badem yedi şu an. Canı çok yanıyor.
Ya onu ben süt falan getirmedim biliyor musun? Ondan çay içtim.
Ara ara da çay molası veriyoruz. İşler çok yorucu.
Anne, şimdi götümüz çok kadar
Biraz sonra var çay molamız.
Mesela bu ağaç açılmamış. Bu şekilde açılmayan bademleri çırpmıyoruz. Açılanları çırpıyoruz. Çünkü açılanlar kolay dökülüyor vurduğumuzda. Açılmayanlar dökülmüyor. Bu şekilde. Bu ağacı es geçiyoruz. Daha sonra tekrar döneceğiz buraya. Bu da küçük kaplumbağamız.
Sezgin'in de başlamış.
Minnacık.
Onunki de 6 saat mi ne?
Ne kadar güzel yürüyor. Bir bakın, çok tatlı.
Bizden korkuyor ama.
Yok ya, korkmuyordur.
Onu da ilk dersi zaten öğretmenle.
Yolunu arıyor. Nereye gidecek bakalım.
Oralara gitme, bir şey falan olur.
Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim kendim sınıfta gibi hissettim.
Harbiden.
Yazık. Çok tatlı.
Çocuklar özlemişler öğretmenlerini.
Küçücük.
Anne ben pek öğretmenim demedim.
Minik kaplumbağa.
Anne öğretmenim.
Bu açılmayan bademimizdi. Şöyle tekrar bakalım. Açılmamış. Sımsıkı kapalı. Çağla gibi. Şimdi açılan bademimize bakalım. Bu da açılmış. Çabuk dökülen badem. Bakın ne kadar güzel açılmış. Çok güzel. Ağacı da dolu. Bayağı bir bademi var bu ağacında.
Bu çırpma işlemi bittikten sonra altındaki sergileri güzelce topluyoruz. Çuvallara dolduruyoruz. Diğer yerde bu şekilde dökülmüş olan yerlere bademleri de kovalara toplayıp yine çuvallara dolduruyoruz. Annem topluyor onları. Sergilerin üstüne atıyor kolay olsun toplaması diye.
Allah! Şakır şakır iniyor.
Evet. Çok güzel şakır şakır iniyor.
Anne sen ağacın... Anneanne, anneme bir şey söyle.
Önemli olan da şakır şakır inmesi.
Ağaca çıkacak çantadan zarar getirecek.
Yok anam, ne zarar versin?
Düşer falan.
Yok ne? Benim çocuğum sonra annesi ne yapacak?
Velihan çok korktu şu an. Annesi ağacına çıkınca Velihan'ın aklı çıktı. Camdan düşmeyen Tuğba ağaçtan düşmez inşallah.
İnşallah.
Oo, çok güzel. Hadi Velihan. Çırp bitir ya. Hep seni bekliyorduk biz. Velihan gelecek de çırpıp bitirecek ağaçları diye.
Anne hadi.
Ben atlayayım da çek aşağı ağır çekimde.
Anne bunu çek.
Ağacın bu kısımlarında bitti. Sadece şu yukarıdaki uçta kaldı. Onun için alt tarafını topluyoruz şu an. Bunları toplayıp yeni ağaca geçiyoruz.
Yeni ağaçta da bayağı bir güzel ve benim uzanacağım yerler var.
Burada da atın da alacak.
Evet, onları sen çırp oldu mu?
Aslında şu küçük şey vardı da onu çırpardım. Bu lazım. Orada bayağı bir var. Her yere gider.
Oh maşallah maşallah, bereketli olsun. Şimdi çuvallara dolduracağız. Önce kovalara, sonra da çuvallara dolduruyoruz.
Ben öbür tarafı toplayayım anne.
Hadi sen istediğin yeri topla.
Dökülen ağaç dallarını, yaprakları da topluyoruz. Allah yukarıdan dökülüyor. Talha çırpıyor şu an. Bademlerle cebelleşiyor, evet.
Anne sen şuraya oturdum ha.
Badem mi Talha mı? Haydi bakalım. Velihan aralarda yaramazlık peşinde. Bu ağacı ben çırpacağım.
Ne yaramazlığı? Burada herhalde şey topluyoruz.
Bu ağacı ben çırpacağım.
Ne yaramazlığı ya? Burada badem topluyoruz.
İyi tamam teyzeciğim, aferin, ellerine sağlık.
Çinlemişler, araba geçti mi?
Bir tane geçti.
Geçti.
Evet, bunlar da dışarıya yola dökülenler. Şimdi yola dökülenleri de topluyoruz. Arabalar çiğneyip eziyorlar. Arabalar ezmeden toplayalım.
Evet evet, koştur koştur toplayalım.
Araba geçti mi çinlemişler.
Yürümüşler, geçti.
Aa kafam.
Talha da çırpa çırpa bitiremedi. Şimdi ben topladım bunu. Şöyle. Ablamın oraya döküyoruz bunu da. Bir sürü. Evet, şöyle alalım.
Oo.
Ne oldu?
Hava geldi. Oh.
Öf öf.
Kocaman.
Ciğerim benim.
Orada var mı?
Vallahi Talha'cığım, ha o uzattığım daha biraz.
Dede!
Oo, uzanabilsen gidecek orası.
Ben bunu ne yapayım?
Ona biraz daha buraya koy, çuvala dökecek. Bak aşağı götürdü, teyzen gibi çuvala döküyor.
Bir sürü olsaydı ben de şuradan şuraya vursaydım.
Çuvala dökecek.
Aa! Toz duman oldu için.
Dur ya, ne yapayım? Allah Allah.
En büyük kova o herhalde.
Olmazsa ısrar.
Oha anne, yarısı doldu. Bir de su çıktı. Su sıcak havanın en iyi.
Yandın mı? Velihan yandı.
Suyun hepsi gitti be.
Aferin be. Git çabuk doldur gel.
Anne öyle mi dolduracağım ben de?
Talha'nın zor anları. Ağaçtan <laughs> inemiyor ve uçtu.
Dayı bir şeyin var mı?
Bizim Talha kuş uçtu aşağıya.
Dayı bir daha çıkma ne olur.
Tamam zaten.
Çıkma ne olur.
Ağacın altını topluyoruz.
Tek.
Çuvallara da doldurduk. Çay molasına geçtik.
Evet, çay içiyoruz.
Afiyet olsun.
Molaya geçtik, oturuyoruz. Biraz dinleneceğiz, tekrar kalkacağız.
Şuradaki ağacı yapacağız. Ben orada biraz çırptım da orayı.
Şuradaki ağacı yapacağız. Bak.
Tamam. Aferin teyzem. Bakalım Velihan'ın çırptıklarına. O bayağı çırpmış Velihan.
Lila. Hadi kurabiyeyi al da ye hadi.
Çalışkan çocuk.
Hadi bir al da ye, kurabiye çok güzel. Hadi. Bugün gösterim var.
Aa. Oradan gidiyor, o da oradan bak tam kalp yapıyor.
30 Ağustos'ta yapacaklar.
3 gibi oldu zaten.
Ama izler kayboluyor.
Nasıl güzel yaptılar bunlar.
Aa, çok güzel oldu. Kalp oldu.
Başka bir şey yapamıyor ki. Ya.
Oo, kalp çizdiler.
Birleşim.
Bak birleşiyorlar. Lan çarp çekemez.
Aa, çok güzel oldu.
Durdular orada bak şimdi ya.
Ya en çok şurada var da bir alamadım. Boyum en küçük.
Sen yetişemezsin oraya.
Oh! Ay sırtıma geldi. Anneanne ne yapıyor?
Topluyorum.
Topluyormuş.
Al. Tamam.
Ay! Ay gelmedi ama bir şey yok. Ay aman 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 düşüyordu. Uzun atlayış.
Usul.
Uzun. Ah, evet çok uzun atladım bence. Allah.
Uzanamıyorsun çocuğum, uzanamıyorsun.
Anneanne sen alıver. Bademlerimizi kovaya topluyoruz, artık gideceğiz. Çok yorulduk.
Baba, kovanda gül var mı?
Haydi.
Çuvallar gidiyor.
Bugünlük bu kadar. Çok yorulduk. Görüşürüz.